dört. Tarih okumak. Ortaokul ve lisede, hatta üniversitede hepimizin en çok sıkıldığı derslerden biridir tarih. Kıymetli öğretmenlerimizin olanca gayretine rağmen bu durum, tarihi kişilerden ve olaylardan ibaret bir bilgi yığını gibi görünüyor olmamızdan kaynaklanır. Savaşlar, anlaşmalar, devletler, kurumlar ve daha birçok şeyle ilgili sayısız ayrıntıyı ezberleriz, sınavlardan geçer, yolumuza devam ederiz. Böylece tarih dersleri hem bize fazla bir şey katmaz, hem de aklımızda yalnızca tatsız bir anı halinde kalır. Oysa tarih okumak, hem günümüzü anlamanın hem de geleceğe hazırlanmanın en önemli yoludur. Daha ilk insandan beri insanlık ve dünyamız belli kurallar çerçevesinde yaşaya gelmiştir. Belli zaman dilimleri dahilinde olaylar aslında sürekli tekrarlanır. İnsanoğlunun fıtratı ve tabiatı değişmediğinden, insanın rol aldığı hadiselerde de aslında belli kalıplar sürekli birbirini izler. Bu nedenle tarih okuyan bir insan, geçmişteki insanların ve medeniyetlerin davranış kalıplarını öğrenir, yükseliş ve düşüşlerin nedenlerine kafa yorar, bizden öncekilerin neyi doğru, neyi yanlış yaptıklarını bilir ve kendisi de kendi zamanında doğru şekilde davranma yeteneğini kazanır. Tarih okumanın en büyük faydası, geçmişteki doğruları tekrarlamak, yanlışlardan da kaçınmak gerektiğini insana hatırlatmasıdır. Tarihi özümseyerek ve olayların altını çizerek okuyan bir insan, yaşadığı zamanı dikkatli planlar. Böylece geleceğe de donanımlı bir şekilde hazırlanmış olur. Şimdiye kadar belki tarihin önemini anlayamadığımızdan, belki keyifli ve kalıcı kaynaklarla karşılaşamadığımızdan, belki de tarihe merak duymadığımızdan yeterince okuma yapmamış olabiliriz. Eğer öyleyse bugünden tezi yok, yola koyulmalı ve eksikleri tamamlamalıyız. Bugünlere nasıl geldiğimizi kavramak, bugünkü fırsatları güzel değerlendirmek, bugünden yarına geçerken de hazırlıklı olabilmek adına. Peki hangi kaynakları okuyalım diye sorulabilir. Sorulması da gerekir. Burada özel olarak belli yazarları ve kitapları işaret etmek yerine iyi bir tarih kitabının özellikleri neler olmalı sorusu üzerinden gidelim. Herkes kendi dilediği kitabı dilediği şekilde seçecektir zaten. Evvela okuyacağımız tarih kitabı bize heyecan ve hamasetten çok bilgi vermeli. Somut kaynağı belli, teyit edilebilir ve yorumlanmamış saf bilgi, iyi bir tarih kitabının olmazsa olmaz birinci özelliğidir. Yazan kişinin kendi duygularını ve yorumlarını kattığı, olayları ve kişileri manipüle ettiği, okuyanı kendi istediği yere yönlendirdiği bir kitap ancak propaganda kitabı olabilir. Tarihte ne olmuşsa olduğu gibi anlayabilmemiz gerekir. Acısıyla, tatlısıyla, doğrusuyla, yanlışıyla.
Bilgiyi elimize aldıktan sonra onun üzerinde müzakere ve yoruma sıra gelecektir. Ama daha baştan bilgi değil de yorum yapıyorsa bir kitap, o zaman dikkatli davranmakta fayda var. İkinci olarak, iyi bir tarih kitabı, olaylar arasındaki sebep-sonuç ilişkilerini ayrıntılı bir şekilde vermelidir. Örneğin, hiçbir imparatorluğun yıkılışı aniden olmaz. Mutlaka uzun yıllara yayılan bir arka planı vardır. Hiçbir kötü insan birdenbire kötü ve zalim hale gelmez. Mutlaka hem kendisinden hem de içinde yetiştiği toplumdan kaynaklanan sıkıntılar vardır. Örnekleri daha da çoğaltabiliriz. Okuduğunuz bir kitap, olayların gidişatını veya bir kişinin karakterini keskin cümlelerle kısacık bir paragrafta veya birkaç sloganla özetliyorsa, o kitabın sağlam bir kaynak olması mümkün değildir. İyi bir tarih kitabının üçüncü özelliği, insanı düşünmeye, ibret almaya, yaşananlardan ders çıkarmaya yöneltmesidir. Sadece övgü ve hamaset ya da sadece kötüleme ve kara propaganda dolu kitaplar bize fazla bir şey kazandırmaz. Bu konuda da örnekler oldukça bol. Mesela Kudüs'ü anlatan bir kitabı okurken sadece Kudüs'ün faziletlerini anlatması veya Siyonizmi kötülemesi aslında vakit kaybıdır. Çünkü herhangi bir Müslüman zihninde Kudüs'ün fazileti veya Siyonizmin kötülüğü konusunda bir soru işareti yoktur. Olamaz. Bize Kudüs'ün tarihini somut bilgilerle anlatan, olaylar arasında sebep-sonuç ilişkileri kuran ve günümüze dair dersler çıkarmamıza yardımcı olan bir kitap, iyi bir Kudüs kitabıdır diyebiliriz. Son olarak okuduğumuz kitabın dilinin anlaşılır, sade, sürükleyici ve temiz bir Türkçe içermesi de şarttır. Ne kadar önemli ve hayati konuları anlatırsa anlatsın, dili pürüzlü ve okuması zor metinler okuyucuya fayda sağlamayacaktır. Tarihi kaleme alan kişilerin anlattıkları en karmaşık konuları bile kolaylaştırması, basitleştirmesi ve örneklerle zenginleştirerek sunması gerekir. Ciddi bir kitap dediğimizde bundan illaki karmaşık metinlerin anlaşılması gerekmez. Okurken matematik problemi çözer gibi zorlandığımız, yazarın niyetini kestiremediğimiz, tasvir edilen dönemin içine dahil olamadığımız kitaplar bir yerden sonra sadece kağıt israfına dönüşür. Hiçbirimizin zihninde aile fertleri veya yakınlarının hayat hikayeleriyle ilgili boşluklar yoktur. Mesela annemizin doğum tarihi, kız kardeşimizin okuduğu okul, yakın arkadaşlarımızın memleketi gibi. Onların yaşamlarındaki en ince ayrıntıları bile biliriz hatta. Neden? Çünkü onları çok severiz. Kendimize yakın buluruz, ilgileniriz, meraklanırız. Öğrenmek için sürekli sorarız, takip ederiz. Teknolojinin imkanlarından faydalanarak iletişimimizi ve irtibatımızı sürekli devam ettiririz. Bunu da doğal bir şekilde ve içimizden gelerek yaparız. Onlara olan muhabbetimiz ve ilgimiz kendiliğinden ve kalptendir çünkü.
Peki sevgili Peygamberimiz başta olmak üzere İslam tarihinde bizden önce yaşamış olan güzel ve örnek insanların hayatıyla ilgili zihnimizde ne kadar bilgi var? Mesela Peygamberimizin hayatının önemli olaylarını yıl sırasıyla ve hiç şaşırmadan sayabilir miyiz? Sevgili Peygamberimizin hayatına dair bildiğimiz ayrıntılarla günlük hayatta en yakınlarımızla ilgili bilgileri kıyasladığımızda hangi taraf zihnimizde ağır basar? Sevgili Peygamberimizin hayatını ve yaşadıklarını annemizin, babamızın, kardeşlerimizin, dostlarımızın ve diğer sevdiklerimizin hayatıyla yan yana koyduğumuzda daha yoğun bir bilgi ne yanda kalır? İşte bu nokta çok önemli. İslam tarihinin ilk döneminden, yani sevgili Peygamberimizin örnek hayatından başlayarak günümüze kadarki Müslümanların tarihsel yürüyüşünü adım adım bilmek zorundayız. Zihnimizde hiçbir boşluk kalmayıncaya kadar. Başka türlü İslam tarihinin bizim için rehber ve ibret olması maalesef mümkün değildir. Evet, bu zor bir hedef ama imkansız değil. Yıllara yayarak, ders çalışır gibi notlar tutarak ve sürekli tefekkür ederek sağlam ve sıkı bir İslam tarihi okuması yapmamız gerekiyor. İslam tarihini güzelce sindirdikten sonra elbette sıra bizim dışımızdakileri tanımaya ve okumaya da gelecektir. O zamana kadar artık yaşımız da ilerlemiş olacağı için kendi ihtiyacımıza ve zevkimize göre dünyanın diğer din ve kültürlerine dair okumalarımızı da derinleştirebiliriz.